Arkadaşlar merhaba, ben İnanç Gün. beş yıllık bir restorasyonun ardından bugün Yerebatan Sarnıcı tekrar ziyaretçi kabulüne başlayacak. beş yıllık bir restorasyon diyorum, hakikaten çok şey değişti. En azından benim dışarıdan görebileceğim kadarıyla çok şey değişti. Henüz e, gidip ziyaret edemedim. Şimdi bin beş yüz yıllık bir yeraltı sarnıcı ya da yeraltı sarayı. O kadar büyük ki yeraltı sarayı denmiş. Birinci Justinianus tarafından yaptırılmış beş yüz yirmi yedi beş yüz altmış beş yıllarında ve e, döneminde yüz bin litre su kapasitesi varmış. Yani oradaki her bir e, haneye ya da işte saraya buradan su sağlanıyormuş. E, bir diğer ismi de Bazilika Sarnıcı. Çünkü ilk yapıldığı zaman bulunduğu bölgede bir bazilika varmış. Ama işte sarnıç ya da yeraltı sarayı vesaire isimleri var. Şimdi e, Bizans döneminde dediğim gibi her tarafa su sağlıyor bu sarnıç, ancak Osmanlı döneminde önce Topkapı Sarayı'na vesaire su sağlamaya devam ediyor. Ancak İslamiyet'te ne var? Akan su. Akan su İslamiyet'te daha öncelikli, yani daha makbul diyeyim duran sudan. Çünkü duran suda e, işte temizlik, e, abdest alma vesaire yapılmıyor. Akan su olması lazım. Osmanlı e, Fatih İstanbul'u fethettikten sonra bu bölgeye kendi tesisatını kuruyor ve bazilika biraz e, yani sarnıç biraz artık önemini kaybediyor. Ta ki ne zamana kadar? on altıncı yüzyılda bir Hollandalı gezgin geliyor. Bizans'tan kalan işte eserleri araştırmakla ilgili e, ve bu tesadüflerle, işte oradaki duyduğu rivayetlerle, insanlarla konuşması sonucu burayı tekrar buluyor. İşte zor şartlarda aşağı iniyor. Bir kayık buluyor. Hatta kayıkla onun ölçülerini alıyor vesaire ve tekrar ortaya çıkıyor. Ee, şu anda dünya mirası, yani Türkiye'deki dünya miraslarından bir tanesi de bu e, yeraltı sarnıcı. Şimdi e, nereden hatırlıyoruz başka biz bu sarnıcı? İşte Dan Brown'un filmi var biliyorsunuz, In, Inferno, yani Cehennem filmi. E, Dan Brown'un yazdığı filmle çeviren kitabın, Cehennem kitabının filminde de geçiyor, kitabın içinde de geçiyor. Dünyanın sonunun baştan, başladığı yer aslında İstanbul'daki Yerebatan Sarnıcı. Bir de ikinci Abdülhamit döneminde bir hikaye var. Ee, bu hikayeyi de böyle ayrıntılı incelemenizi tavsiye ederim. İşte bir ekip geliyor, e, belli bir tarikattan ya da işte bir teşkilattan olduğu söyleniyor. Bu sarnıcının içinden bir tane lahit almak istiyorlar. İkinci Abdülhamit buna izin vermiyor ama kendisi bulduruyor lahti. E, bunun, bu lahitin üzerinde de böyle Medusa kabartmaları vesaire olan bir lahit ortaya çıkıyor.
Medusa kabartması neden önemli? Yani gidenler vardır ya da muhakkak duymuşsunuzdur. Yerebatan sarnıcının içinde kocaman bir ters Medusa kafası var. Evet. Şimdi biraz Medusa'dan bahsedelim. Ondan sonra böyle dönerim. Şimdi Medusa e, mitolojide, yani Yunan mitolojisinde korkunç dişi canavarlar var. Bunlar gorgonlar. Üç tane. İsimleri şöyle söyleyeyim. Ego, Ey, e, Euryale, Stheno ve Medusa. Bunlar üç, kız, üç kardeş. Bunların ikisi ölümlü. Sadece e, ölümsüz düzeltiyorum. Sadece Medusa ölümlü. Hikaye de şöyle. Şimdi bu üç kız kardeş, üçü de çok güzel ama en güzelleri Medusa. Athena tapınağında, yani bilgelik tanrısının tapınağında hizmet veriyorlar, çalışıyorlar. Ee, asla dışarı çıkmıyorlar. Kendi çalışma, yani orada hizmet ediyor Athena'ya. Ama Poseidon bunlardan Medusa'yı görüyor ve çok beğeniyor. Medusa buna yüz vermiyor. Ee, ve Poseidon tapınağın içinde Medusa'ya tecavüz ediyor. Bunu Athena görüyor ve çok sinirleniyor. Hem kutsal bir yer hem hani kendi tapınağı. Ee, bundan dolayı da bu üç kız kardeşi lanetliyor. Medusa, Medusa'nın yüzünden diğer iki abla da lanetleniyor. Nasıl lanetleniyor? İşte hepsinin e, yılandan saçları var. İşte sal, sarkan dilleri var. E, kocaman dişleri oluyor. Ve Medusa'ya ayrıca şöyle bir lanet veriyor. Yüzüne bakan herkes, gözlerine bakan herkes taş oluyor. Medusa'ya da öyle bir lanet veriyor. E, Athena. Bilgelik tanrısı Athena. E, ve bu üç tane kız kardeş gorgonlar olarak yer altında başka bir yere çekiliyorlar. Gün geliyor, Zeus'un oğlu Perseus bunları öldürmek istiyor. Ve bunu diğer tanrılara söylüyor. Tanrılar da tabii ki Zeus'un oğlu, bir tanrının oğlu. Aslında yarı insan yarı tanrı Perseus. Ee, ona yardım edeceklerini söylüyorlar. Hades, yeraltı tanrısı, diyor ki sana diyor bir görünmezlik pelerini vereceğim ki yanına kolayca yaklaş diyor. Hermes de haberci tanrı, aynı zamanda ulak tanrı. Ona kanatlı sandaletler veriyor. Sessizce uçarak bir yerden bir yere gitmesi için, bu gorgonlara yanaşması için. Ee, onun dışında Hephaistos, yani demirci tanrı, her şeyi kesebilen bir kılıç veriyor ona. Çünkü bunlar güçlü yaratıklar. Athena da bilgelik tanrısıydı. Ee, o da Bronzdan bir kalkan veriyor Perseus'a. Bu bronzdan kalkanı diyor savaş esnasında kullan. Ee, sana Medusa baktığı zaman o bronzdan kaldır, o oradan kendi yansımasını görsün ve taş olsun vesaire diyor. Ee, daha sonra Perseus gidiyor, işte çeşitli maceralar var. Bunlar mitolojide anlatılıyor. Birkaç tane uyarlaması var. Gidiyor ve Medusa'nın kafasını kesiyor. Daha sonra o kafasını alıyor, e, aldığı özel bir işte torba var. O torbanın içine koyuyor. İşte dönüş yolunda ve bundan sonraki e, yaşamın dediğim Perseus düşmanlarına karşı bu Medusa'nın kafasını kullanıyor. Çünkü hala Medusa'nın kafası kesilmiş olsa dahi e, bunu gösterdiği düşmanları işte taş oluyorlar. İşte onun gözleri açık gözlerine bakan herkes taş oluyor. O yüzden Perseus Medusa'nın kafasını kullanmaya devam ediyor. Medusa'nın kafası kesilirken şöyle bir rivayet var. İşte kafasındaki yılanlar oradan sıçrayarak Libya'ya, Libya'nın çöllerindeki yılanlara dönüştü diye bir rivayet var. Onun dışında e, Medusa öldüğü zaman akan kanlardan e, Pegasus, bu bildiğimiz kanatlı at ve e, Harisaor doğdu diye de bir rivayet var. Evet. Bundan dolayı yani Perseus bu düşmanlarına karşı bu Medusa'nın kafasını kullandığından dolayı daha sonraki çağlarda işte Yunan mitolojisine etkilenen tüm toplumlar Medusa'nın kafasını, yani o şekli yılanlı bir kafayı e, kalkanlarında kullanıyorlar. Düşmanlarına karşı işte Medusa'nın kafasıyla savaşıyorlar. Kendini güçlü hissediyorlar, karşıya, karşıya korku veriyorlar. Onun dışında kılıçlarının kabzasına bu şeyi yapıyorlar. Medusa kafasını yapıyorlar. Ee, onun dışında ne yapılıyor? Binaların dışına Medusa kafası yapılıyor. Neden? Çünkü başka insanların hani belki de bir çeşit nazar ya da başka insanların zarar vermemesi için ya da mezar taşlarına Medusa kafası çiziliyor. Neden çiziliyor? İşte bunu açarsan taş olursun. Yani Medusa'nın laneti seninle olsun şeklinde bir yaklaşımla Medusa'nın kafası mezar taşlarında çiziliyor. Aynı zamanda mezar taşlarında işte bazı müzelere gidince görürsünüz, antik mezar taşlarında, lahitlerde demek istiyorum. İşte, işte ölüm işaretleri vardır, çeşitli lanet işaretleri vardır. Ee, ya da işte bu gorgonların üçünü de çizerler. Hepsi vardır. Ve gelelim tekrar Yerebatan Sarnıcı'na ve bizim ters Medusa'ya. Şimdi neden Yerebatan Sarnıcı'nda bir tane ters Medusa e, heykeli ya da bir sütun altı var. Sütun başlığı değil de sütun altı var.
Şimdi birkaç tane açıklaması olabilir. Bir, hakikaten bu bazilika işte Osmanlı ikinci. Abdülhamit döneminde olduğu gibi Medusa'nın gerçekten lahdinin olduğu yer olabilir. Ve daha sonra bu ikinci Abdülhamit zamanında çıkartılmış ve şu anda ortada yok. Kayıp gerçekten lahit. Ve bunun bir işareti olarak buraya Medusa'nın e, kafasının bulunduğu bir taş yerleştirilmiş olabilir. Onun dışında bu bin beş yüzlerde yapılmış demiştim. E, o çağda yapılan tüm eserler daha önceki pagan çağda yapılan eserlerin kalıntılarından yapılıyor. Yani gidip e, işte daha önce ne var? Efes'te yapılmış bir mabet var. Onun bazı taşlarını vesaire söküyorlar, getiriyorlar ve işte bu kendi şeylerini yaparken, sarnıçlarını yaparken kullanıyorlar. Belki o zaman kullandılar. Yani oradan geldi. Ya da hakikaten bunu yapan beş yüzlerde yapanlar işte Hristiyan olsalar bile hala paganik alışkanlıkları devam ediyordu ve yer altındaki canavarlardan korkuyorlardı. Bundan dolayı olaya Medusa'nın başını özellikle yerleştirdiler ki yer altından onlara karşı bir e, zarar gelmesin, bir düşman gelmesin, bir koruma olarak yerleştirdiler. Her şey olabilir. Ama bizim şu anda asıl önemli nokta ne? Çok güzel bir sarnıcımız var ve sarnıcımız gizemlerle dolu ve bu gizemlerin en büyüğü de oradaki Medusa başı ters olarak duran bir sütunun altındaki Medusa kabartması. Ben senin tavsiye ediyorum. Ya İstanbul'un e, şimdi gezi rehberlerine bakarsanız e, dört beş şey, yani en önde birinci sıradaki şeyden baş, işte Ayasofya'dan başlayan Topkapı Sarayı, işte e, Sultanahmet Meydanı, Dolmabahçe vesaire, bunlardan bir tanesi de muhakkak ilk onun içinde muhakkak ve muhakkak ne vardı? Yerebatan Sarnıcı. Şu anda yenilendi. beş sene rezervasyon, e, restorasyon da yapıldı. E, çeşitli ışık gösterileri vesaire olacakmış. İlginç bir hale almış olabiliriz. Yani gitmenizi tavsiye edebiliyorum, ben, ediyorum. Ben de zaten e, ilk fırsatta gideceğim. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Bugün neden bahsettik? E, e, yeraltı sarnıcımızdan, onun dışında Medusa'dan, Medusa'nın hikayesinden ve bizim e, Medusa başımızdan bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Bir de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.